Merhabalar hepinize. Bugün sizlerle birlikte benim için anlamı çok yüksek olan bir video çekeceğim. Bu video gebelik sürecimle ilgili. 6 aylık bir gebelik sürecim var. İnşallah hayırlısıyla ben de sonuçlandırırım bu süreci. Hastane çıkışları biliyorsunuz ki tüm gebe annelerin olmazsa olmazıdır. Fotoğraf çekimi yapmak isteyenler varsa ya da zaten bir hastane çıkışı bir ya da iki tane en az olması gerekiyor. Ben de internette araştırırken çok güzel bir sayfaya denk geldim. Bebeqon diye bir sayfa. Instagram üzerinden ya da işte Trendyol ya da n11.com üzerinden bakıp sipariş verebilirsiniz. Fiyatları hemen hemen diğer sitelerle aynı bu markanın. Ama ben bunu Ağustos ayında bir arkadaşımda görmüştüm. İçerisinde 12 parça hastane çıkışı seti var. Şimdi sizinle birlikte açacağım. Küçük Prens temasını seçmiştim. Bakalım nasıl olacak? Ben de bilmiyorum şu an, inanın çok heyecanlıyım. Umarım seçtiğim görseldeki gibi aynı görüntüde ve aynı kalitede kumaş olarak gelmiştir diye düşünüyorum. Ağustos ayında baktığımda fiyatı çok uygundu. Kargo ile birlikte sanırım 180 TL falandı. Ben birkaç hafta sonrasında sipariş vermeyi düşünmüştüm ve birkaç hafta geçtikten sonra sipariş verdiğimde fiyatı kargo ile birlikte 210 ya da 220 TL arası bir rakamdı. Sizler de eğer bu şekilde siparişler vermek istiyorsanız uygun fiyat gördüğünüzde bence hemen bütçeniz varsa o an direkt alın, beklemeyin. Şimdi açmaya başlayalım bence. Yani bunu almak için illa hamile olmanıza gerek yok. Onu da dipnot geçelim. Geliniz hamiledir, eşiniz hamiledir, komşunuz, yakınınız, arkadaşınız, kardeşiniz hamiledir. Bu tarz hediyeler biz hamileleri çok mutlu ediyor. Sizler de hediye yaptırabilirsiniz sevdiklerinize. Evet. Şöyle şurada da ürünün markası yazıyor. Çiçek sepetinde de varmış bu arada. Ben de şu anda gördüm. Şu anda fark ettim. Hadi bakalım. Bismillah. Evet, şimdi Küçük Prens temalı normalde 11 parçadan oluşan setimiz çanta ile birlikte 12 parça yapıyor. O yüzden direkt 12 demiştim arkadaşlar. Burada da Küçük Prens hediyesi var. Oğlumun babası bunu hediye olarak bana almıştı. Küçük Prens'i çok seviyoruz ailecek. Bakalım. Ay, çok güzel. Şöyle yumuşacık, içi elyafla dolu yastığımız var. Şu şekilde. Şuraya koyalım.
Böyle yapalım hatta. Ay çok güzel değil mi ya? Şöyle bir yakalığı var. Şu şekilde. Kumaşı da gayet güzel. Gerçekten pamuklu. Beğendim. Kumaşı da güzel. Baskısı da hoşuma gitti. Şapkası var. Bu şekilde şapka. <laughs> Ya çok tatlı. Şu şekilde arkadaşlar bodisi var. Bunun çıt çıtları. Ha, burası arka kısım. Doğru. Şu şekilde önü. O zaman önü bu şekilde. Fotoğraf çekiminde ismi çıkacak ya. Tersten koyacağız sanırım. Ben de çok bilmiyorum. Şu şekilde zıbını var. Kısa kollu. Ay bu çok güzel. Şu tulum gerçekten ay çok güzel. Hem şu şekilde çıtlı olması biz annelerin işini pratikleştirecek. Hem şöyle patikli olması sıcak tutacaktır. Bir de arkasında baskısı var. Çift baskı. Hop. Bunu tuluma bayıldım. Bu çanta sanırım. Şu şekilde bir çantamız var. Şu şekilde. Bebeğim bu misafirliğe falan gittiğimde bezini, mama kullanması gerekirse belki mamasını, emziğini vesaire koymak için çanta güzel. Şu şekilde eldivenleri var. Güzel. Ürün genel olarak güzel. Kumaşı kaliteli. Sanırım bu ağız bezi. Kusarsa falan diye. Bu da yine bir patikli alt pijama. Duştan sonra sanırım ilk önce bunu giydiriyoruz. Sonra da atlet giydirip üzerine zıbınla birlikte çocuk üşümesin diye kullanıyoruz. Benim ilk gebeliğim, eksikliklerim olabilir ama yeğenlerim vardı. Onlardan gördüğüm kadarıyla biliyorum. Şu, çok güzel bir şey. Battaniyesi arkadaşlar. Şöyle ayağa kalksam tam gözükmeyebilir. Yavaşça kaldırayım. Bayağı büyük. Bayağı güzel. Şekilde. Ya çok tatlı.
Ben bu şekilde farklı siteler gördüm. Eminim sizler de görmüşsünüzdür ama hem güven açısından birazcık kararsızlık yaşadım. Hem de kumaş gerçekten söyledikleri gibi kaliteli miydi, baskı kaliteli gelecek mi diye düşünmüştüm. O yüzden arkadaşımın sipariş ettiği bir yerden sipariş etmek istedim. Çünkü o ürünlerini bana attı ve çok memnun kaldığını söyledi. Ben de oradan sipariş verdim. Güvenceye aldım. Şimdi ürünlerimiz kaç parça bir sayalım hep birlikte. Bir numaralı ürünümüz bu 1. 2. Şöyle patikli alt 2. Ağız bezimiz var 3. Şu şekilde tulum vardı 4. Patikli tulum 4. Zıbın kısa kollu 5. Body'miz var uzun kollu 6. Şapkamız 7. Yakalığımız 8. Yastığımız 9. Eldivenlerimiz var 10. Battaniyemiz vardı 11. Bir de çanta hediyemiz vardı. O da 12 parça yaptı. Totalde 12 parçalık bir ürün. Kargo dahil biz bu ürünü 210 TL'ye sipariş etmiş olduk. Memnun da kaldım. Kumaşı da güzel, dokusu güzel, pamuklu, yumuşacık, baskısı çok hoşuma gitti. İsim olarak da baskı olarak da seçtiğim model olarak da çok memnun kaldım. Bu bahsetmiş olduğum sitenin bir sürü farklı modelleri var. İşte uzayla ilgili, hayvanlarla ilgili, deniz canlıları ile ilgili. Aslında deniz canlıları da çok güzeldi ama Küçük Prens'i görünce ben direkt Küçük Prens olsun istedim. İzleyenlere teşekkür ediyorum. Umarım sizler de faydalanırsınız. Hoşça kalın.